Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Poco X3 performansını göstereceğim. Kaç FPS alıyor? Nasıl oluyor? Almalı mısınız? Nasıl telefon? Şarjı gidiyor mu? İyi mi? Bunları göstereceğim size. Çünkü ben alırken yani çok baktım baktım. Her kanal farklı farklı şeyler çekmiş. Hiç benzer bir şeyler yok. Yok şarjı birinde 10 gidiyor, birinde 5 gidiyor. Şimdi ben size her şeyini anlatacağım telefonun. Ben de yeni aldım, yaklaşık 15 gün oldu. Hemen ayarları gösterelim. Evet, 90 FPS alıyor telefon. Tabii kendinden değil. Şey yapıyorsunuz. Bir dosya var, onu indiriyorsunuz. İsterseniz ben size onun linkini atarım. Sonra o dosyayı da PUBG dosyasının içine atıp 90 FPS kilidini açıyorsunuz aslında. Bakın. Şu an 75 FPS diyor burası. Parlak. Burada kaç alıyor? 82 FPS, 79 FPS. Ya zaten tam 90 FPS olmuyor. Ya ben hiç öyle denk gelmedim. Oyunda falan mesela 60 FPS, 50 FPS oynuyor. Hiç kasmıyor. Çok rahat oynattırıyor oyunu. Telefon çok ısınmıyor. Sıvı soğutması var. Gerçekten de öyle. 4-5 oynatıyorsunuz. Hala da çok ısınmamış oluyor. Ilık. Ilık derecede. Çok sıcak değil. Şarjı deseniz yani sabah saat 8'de kalktım. Şarjım %100'ü. Şu an şarjım %41. Yani bunun içinde bugün 4-5 defa Wild Rift oynadım. 4-5 defa PUBG oynadım. WhatsApp, YouTube, TikTok, Twitter, yani aktif olarak kullandığım şarjım hala %41. Bir de 120 ekran yenileme hızı var. Yani çok güzel bir telefon. Benim çok hoşuma gitti. Kamerası da çok güzel. Portre çekimleri falan ama gece çekimleri pek iyi değil. Onu söyleyeyim. Geceleri pek güzel fotoğraf çekmiyor. Gündüzleri güzel, portre güzel, odaklaması güzel. Şarjı çok iyi, ekran yenileme hızı çok iyi. Yani gayet iyi bir telefon. Yani alınır mı diye sorarsanız kesin alınır. Ben Xiaomi Redmi Note 9 Pro alacaktım bunu almadan önce. Sonra araştırayım dedim, bir baktım. Aynı fiyata 120 Hz, 90 FPS veren, şarjı daha iyi. Hızlı şarjı zaten 45 dakikada %100 oluyor telefon. 45-50 dakikada %100. Yani çok iyi abi ya. Benim şarjım gün içinde bitse ne olur bir kere. Hemen 45 dakika takıyorsun, bir daha fulleniyor. 5000 mAh bataryası var zaten. İsterseniz bir şeye girelim. Arena girelim. Bir tane öyle maçı atalım sizinle beraber. Nasıl oyunda FPS durumu falan ona bakarsınız. Ona göre siz de bilgi sahibi olup alacaksanız ona göre alın. Ben cidden çok beğendim. Size de öneririm yani. Baksanıza oyun hemen açıldı. Burada bende bazen böyle oluyor ya.
Jiroskop, hem jiroskop hem parmak oynuyorum ben. Bakalım şu an kaç FPS veriyor. Bir de ekran kaydı açık olduğu için tam 90 FPS olmuyor. Normalde buralar hep 90 FPS oluyordu. Aynen, ekran kaydı açık ya, o yüzden biraz FPS düşüşü oluyor. Yoksa şu an yani orada Game Turbo açtığınızda 90 FPS gözüküyor. Evet, bu oyunda bir kazanalım. Videoya güzel bir şey olsun. Ah be. Harbiden ekran kaydı açınca biraz FPS düşüyormuş. Ama gene de 60 FPS, 50 FPS ayarlarında oynuyoruz. Abi. Neyse hemen topluyorum bir dakika. Hemen kendime geleyim. Kendine gel Furkan, çabuk. Ya ben 30 FPS'ten buna geçtim, bu telefona. Harbiden de bayağı fark ediyor ya. Yani 3,5 milyara yani alabileceğiniz en güzel telefon bence bu. Film izlerken falan olsun cidden bayağı iyi telefon. Lan oğlum nasıl alamadım lan onları? Şurada biri var. Evet. İyi, güzel 2-3 kill topladık burada. Eğer yine yani böyle bilgilendirme videosu falan isterseniz Poco ile ilgili, mesela Wild Rift oyna, yok Clash of Clans oyna, başka oyunlar vesaire. Onları size çekebilirim yani, benim için fark etmez. Ya da merak ettiğiniz herhangi bir telefonla alakalı soru varsa yoruma yazın, hemen cevaplarım ben. Yani çünkü ben cidden telefonu alacağım zaman böyle hiç PUBG ile alakalı veya başka bir oyunla alakalı böyle bilgilendirme veren görmedim. Biraz kafamda çelişki vardı. Gene de dedim yani alayım dedim, ne olacak dedim. Olmazsa satarız dedim. Edeceğim 300-400 lira zarar. Ben de en sonunda almaya karar verdim. Aldım. İyi ki de almışım. Hiç pişman değilim cidden.
Evet, burada güzel bir oyun çıkardık. Şurada adam var. Lan ne oluyor? Neyse, görüyorsunuz akıcılığı çok güzel. 50-60 FPS oyundayken. Yani hafızası da 128 GB. İstediğiniz kadar oyun indirin yani hiç dolması imkansız. Fotoğraf kamerası 64 megapiksel 1.8 diyaframı var. Gayet iyi fotoğraflar çekebiliyor. Video olarak da 4K 30 FPS'e kadar var. 1080p 60, 720 60, 1080 30. Hepsi var. Bir de odak sabitleyicisi var. Video oynatırken hiç yani ekran kaymıyor yani. Sabit kalıyor. Hiç değişmiyor. Çok güzel yani video çekmesi. Mesela vlogger falansanız bile yani bu telefon size gider aslında. Zaten ben de Volkan Manav'ın videolarını izlemiştim. O da diyor hani bu oyuncu telefonu izle demiş. Ne güzel fotoğraflar çekiyor diyor. Harbiden de güzel telefonmuş yani arkadaşlar. Neyse, videoyu çok uzatmaya gerek yok. Bu zamana kadar izlediyseniz eğer sizden çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Merak ettiğiniz soruları yoruma yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.